Herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere bol sütlü şerbetiyle triliçeyi andıran kıvamıyla üç kaşık tatlısı tarifi vermek istiyorum. Buyurun yapımına geçelim. İyi seyirler. üç adet yumurtaya üç yemek kaşığı toz şekeri ekleyelim ve içerisinde yumurta kokusunun olmaması için yaklaşık beş dakika kadar mikserle çırpalım. üç yemek kaşığı sıvı yağ, üç yemek kaşığı sütünü de ilave edelim. Çok kısa bir süre çırpalım. üç yemek kaşığı irmik, üç yemek kaşığı un, bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozunu ilave edelim. Yine havasını indirmeden çok kısa bir süre mikserin düşük devrinde çırpalım. En küçük boy borcamın tabanını yağlayalım. Bu arada da fırını önceden yüz yetmiş beş derecede ısıtalım. Hazırladığımız hamuru dökelim ve yaklaşık yirmi dakika kadar fırında pişirelim. Tatlımızın şerbeti için bir su bardağı toz şeker, üç su bardağı sütü bir kaba alalım ve şeker eriyene kadar karıştıralım. Şerbetimizi kaynatmayacağız arkadaşlar. Tatlımızın da keki pişti arkadaşlar. Bir beş dakika ılımasını bekleyelim ve şerbetini dökelim. Şerbet çok gibi görünse de döktüğünüz anda hemen içine çekiyor arkadaşlar. Sütünü tamamen çektikten sonra buzdolabına kaldıralım. İyice soğuduktan sonra artık servis yapabiliriz.
Soğuyan tatlımızı dilimliyoruz ve istediğimiz gibi süsleyip servis yapıyoruz. Sütlü şerbetli çok hafif yumuşacık bir tatlı arkadaşlar. Kıvamı da triliçeyi andırıyor. Tatlımız artık servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Deneyenlerden mutlaka yorumlarını bekliyorum. Bugünkü tarifimizin sonuna geldik. Yepyeni tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.